Herkese merhaba. Bugün sizi eski bir metin ile modern bilimin inanılmaz bir noktada kesiştiği şaşırtıcı bir yolculuğa davet ediyorum. Konumuz her gün gördüğümüz ama belki de sırlarını hiç bilmediğimiz dağlar. Gelin bu devasa yapıların ardındaki gizemi birlikte aralayalım.
Biliyor musunuz, tüm bu hikaye 1400 yıl önce yazılmış tek bir kelimeyle başlıyor. Kazıklar. Kur'an dağları tam olarak böyle tanımlıyor. Peki, bu sadece şiirsel bir benzetme mi yoksa yüzyıllar sonra doğrulanacak bilimsel bir gerçeğin ta kendisi mi?
Evet, işte asıl soru bu. Bir dağ nasıl olur da bir kazık olabilir ki? Bu bilmeceyi çözmek için şimdi hem tarihin hem de bilimin derinliklerine dalmamız gerekecek. Hazır mısınız?
İlk durağımız bilmecenin kaynağı olan Kur'an'ın ta kendisi. Çünkü bu kazık meselesi öyle bir kere söylenip geçilmiş bir şey değil. Hayır hayır.
Bu fikir metnin farklı yerlerinde tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Bu da bize gösteriyor ki bu kelime öylesine seçilmemiş. Belli ki özel bir anlam taşıyor. Tamam, şimdi bu kadim bilgiyi bir anlığına hafızamızın bir köşesine koyalım ve zaman makinesine atlayıp modern bilimin bu konuda ne dediğine bakalım. Şimdi hikayemizde biraz geri sarıyoruz. Modern jeolojinin henüz ortada olmadığı zamanlara gidiyoruz. O dönemde insanlar dağlara baktığında ne görüyordu dersiniz?
1850'lere kadar cevap basitti. Dağlar. İşte yeryüzünden yükselen kocaman kaya yığınlarıydı. Manzarayı güzelleştiren, heybetli ama yani işlevi olmayan bir süs gibi düşünülüyordu. Kimsenin aklına acaba bu devasa kütlenin altında ne var diye sormak gelmiyordu. Ama işte bu bakış açısı çok yakında yerle bir olacaktı.
Ve işte geldik hikayemizin kırılma noktasına. Bilimin sahneye çıktığı o ana. Jeologlar araştırmaya başladılar ve dağların gördüğümüzden çok ama çok daha fazlası olduğunu anladılar.
Aynen bir buzdağı gibi düşünün. Hani o görünen küçük parçanın altında devasa bir kütle yatar ya, işte dağlar da tam olarak böyleymiş. Asıl olay bizim göremediğimiz yerde, yerin kilometrelerce altında yaşanıyormuş.
Şimdi sıkı durun çünkü söyleyeceğim rakam gerçekten inanılmaz. Bilim insanları ne buldu biliyor musunuz? Bir dağın bizim gördüğümüz o heybetli kısmının tam 5 ila 10 katı büyüklüğünde kökleri olduğunu. Evet, yanlış duymadınız. Gezegenin derinliklerine kadar inen devasa kökler. Peki ama neden? Ne işe yarıyor bu kökler?
İşte o köklerin inanılmaz bir görevi var. Gezegenimizin yüzeyi biliyorsunuz sürekli hareket eden devasa yapboz parçaları gibi. Hani şu tektonik levhalar. İşte bu dağ kökleri bu hareketli levhaları birbirine çiviliyor, adeta kenetliyor. Yer kabuğunun sallanmasını, kaymasını önleyen bir denge unsuru, bir sabitleyici.
Peki şimdi tüm bu modern bilimsel keşifleri bir an aklımızda tutalım ve en başa o 1400 yıl önce söylenen tek bir kelimeye geri dönelim. Kazık. Şimdi bu kelime kulağa biraz daha farklı gelmeye başladı, değil mi?
Düşünsenize, bir çadır kuruyorsunuz, rüzgarda uçup gitmesin diye ne yaparsınız? Yere kazık çakarsınız, değil mi? Peki bir kazığın işlevi tam olarak nedir? Girdiği toprağı sımsıkı tutar, yapıyı sabitler, dengede kalmasını sağlar.
Bakın bu inanılmaz benzerliği fark eden sadece biz değiliz. Konunun en büyük uzmanlarından biri, dünyaca ünlü jeolog Profesör Frank Press. Kendisine Kur'an'daki bu kazık benzetmesinden bahsedildiğinde verdiği cevap tek ve net, bu mükemmel bir tarif. Düşünebiliyor musunuz? Modern bilimin yüzyıllar sonra keşfettiği bir işlevi, 1400 yıl önceki tek bir kelimeyle bu kadar nokta atışı tarif etmek. İnanılmaz. Şimdi gelin yapbozun bütün parçalarını birleştirelim. Çünkü ortaya çıkan tablo gerçekten akıl almaz bir zaman çizelgesi sunuyor.
Bakın şimdi, 7. yüzyılda bir metin çıkıyor ve dağlar için kazık diyor. Sonra arada tam 1200 yıl geçiyor. 1850'lerde bilim insanları, "Aa, dağların kökleri varmış" diyor. Yetmiyor. Bir yüzyıl daha geçiyor ve 20. yüzyılda bir profesör çıkıp, evet, o 1400 yıl önceki kazık tanımı mükemmelmiş diyor. Aradaki zaman farkına bir bakar mısınız? Gerçekten de dudak uçuklatıcı.
Ve biz de bu bölümü akıllarda kalacak o büyük soruyla bitiriyoruz. Çok eski bir metin, modern bilimin bulgularını yüzyıllar öncesinden bu kadar net bir şekilde nasıl tarif edebilir? Bu şaşırtıcı paralellik sizce sadece dev bir tesadüf mü, yoksa ardında daha derin bir anlam mı var? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyorum. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.